Çarak yeni içeriklerden haberdar olun. Bugün size yeni 2026 yılına ait Honda Odyssey modelini detaylıca inceleyeceğiz, özellikleri, teknik verileri ve kullanıcı yorumları ışığında değerlendireceğiz. Öncelikle bu minivanın genel özelliklerine bakalım. Bu araç 3,5 litre V6 motorla geliyor ve net olarak 280 beygir gücüyle 262 lb-ft tork sunuyor. Güç aktarımı ön tekerlekten çekişli ve 10 ileri otomatik şanzımanla sağlanıyor. Yakıt verimliliği açısından birleşik kullanımda yaklaşık 22 mpg yani mil başına yaklaşık 10,7 km LT civarında değerler sunuyor. İç hacim açısından oldukça cömert. 8 kişilik oturma kapasitesi var ve yük hacmi 3. sıra koltuklar kullanıldığında, 2. sıra çıkarıldığında ya da yatırıldığında değişiyor. Boyut olarak uzunluk 205,2 inç, genişlik 78,5 inç ve yükümlü olarak dolu eşya hacmi örneğin 155,8 kübik fit, yaklaşık 4,42 m olarak belirtilmiş. Teknoloji ve konfor tarafında da önemli detaylar sunuluyor. Kabin içinde kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği bulunuyor. Ayrıca ikinci sıra yolcular için Magic Slide adını taşıyan kayar koltuk sistemiyle arka sıraya erişim ve oturma düzeni oldukça esnek. Arka eğlence sistemi, HDMI bağlantı noktası ve kabin içi kamera ile ön koltuktan arka bölgeyi izleme gibi özelliklerle geliyor. Güvenlik özellikleri kapsamında ise Honda'nın standart güvenlik yardım sistemi, Honda Sensing paketi her modelde sunuluyor. Adaptif hız kontrolü, şerit takip asistanı, otomatik acil frenleme gibi sistemler mevcut. Artılarından bahsedecek olursak bu modelin özellikle aile kullanımı için oldukça mantıklı olduğu görülüyor. Geniş oturma alanı ve yük hacmi sayesinde günlük kullanımda ve uzun yol seyahatlerinde rahatlık sunuyor. V6 motor ve 10 vitesli otomatik transmisyonun tutarlılığı kullanıcı yorumlarında övgü alıyor. Ayrıca sürekli yenilenmeyen ama olgun bir model olmasından ötürü güvenilirlik puanı da iyi durumda. Öte yandan eksileri de bulunuyor. Örneğin hibrit ya da 4 çeker seçeneği sunulmaması bazı kullanıcılar için dezavantaj. Yakıt ekonomisi bazı rakiplerinde olduğu kadar yüksek değil. Örneğin hibrit sistemli minivanlar daha düşük tüketim sunabiliyor. Ayrıca bazı güvenlik sistemlerinin yol çizgilerini algılama ya da sistem duyarlılığı konusunda eleştiriler almış durumda. Fiyatlandırma açısından modelin başlangıç fiyatı yaklaşık 44.245 USD'den başlıyor ve en üst donanım seviyesi için 53.145 Amerikan doları civarına çıkıyor. Türkiye piyasası için ithalat ve vergi durumuna göre farklılık göstereceğini unutmamak gerekir.
Özetle yeni Honda Odyssey 2026 modeli, geniş iç hacmi, esnek oturma düzeni, güçlü ve güvenilir V6 motoru, zengin teknoloji ve güvenlik donanımları ile aile odaklı kullanıcılar için çok yönlü bir tercih. Ancak hibrit seçenek olmaması, dört çeker olmaması ve yakıt tüketiminin rakip hibrit modeller kadar düşük olmaması gibi noktalara dikkat edilmeli. Eğer siz de geniş bir aile arabası arıyorsanız ve birçok kullanıcı için eksileri tolere edilebilir düzeydeyse bu araç kesin.